Toruko e hikoki de ikitai desu. Japonca'nın ne kadar kolay olduğunu görüyorsunuz değil mi siz de? Japonca öğreniyoruz serisi. Peki gitmek istiyorum dedik. Gitmek istemiyorum dedik. Gitmek istiyor musun dedik. Şimdi bu videomuzda da neyle gideceğimizi söylemeyi öğrenelim. Basu, otobüs, takushi, taksi, kuruma, araba, jitensha, bisiklet. Bir önceki videomuzda gitmek istiyorum kalıbını öğrenmiştik. Şimdi araçlarla gitmek istediğimizi söyleyelim. En sonunda da nereye, nasıl gitmek istediğimizi söyleyeceğiz. Mesela basu de ikitai desu. Otobüsle gitmek istiyorum. Takushi de ikitai desu. Taksiyle gitmek istiyorum. E bu da çok kolay. O zaman nereye nasıl gideceğimizi hadi söyleyelim. Mesela İstanbul'a otobüsle gitmek istiyorum. İstanbul'e basu de ikitai desu. Gördünüz mü? Videoyu Japonca öğrenmek isteyen arkadaşınla paylaşmayı unutma. Tekrar yapmak için de mutlaka kaydet.